Hepinize selamünaleyküm dostlar. Bugün DM nasıl basılır size göstereceğim ve deneyli bir şekilde öğreteceğim. Şimdi ilk önce bir DM hesabı kurmamız lazım bizim. Şöyle ufak bir hesabımız var. 2012 kurulum. Zaten bundan ne kadar basarsak basalım hesap %99 kapanmaz. Çünkü 2012 kurulum çok eski bir hesap. Buna bot basıp taklit hesabı yapacaktım ama başka DM hesaplarımız var. Onlarla falan hallediyoruz. Şimdi isme gelelim. Şuraya Verified Badge Center Help yapabiliriz. National Copyright olmadı mı şöyle? İki tane de L var. Bir tane G koyun sonra. Oldu. Bak mavi tik orada. Ya da IG Verified Badge Center. Böyle Help Center, Help Business Center, işte isimler arayacağız. Ben genellikle National Copyright Right yapıyorum. Kullanıcı adımız bu. Şuraya gelelim. Ya aga biraz hızlı ol be. Tamam, kes. Geldik buraya. Bunu kopyalıyoruz. Kopyala dedik. Instagram'a geldik. Şuraya yapıştırdık. DM şeyimiz bu. Şimdi ben 2 dakika videoyu duraklatıyorum. Fotoğraflarımız gözükmesin diye. 2 dakika bekleyin. Şimdi Instagram profilimiz de bu olsun. İleriye bastık. Hesabımız hazır. National Copyright. İsim değişmemiş mi ya? Hiç uğraşamam ha. Şunu, bu hesabı Facebook'a bağlıydı diye birinden çaldım. Hesabın şeyine baktım işte, en neyse. Şimdi taslak var misal. Taslak da 2 dakika durun. Bir eski şeyin taslağını göstereyim. Bekleyin. Şu anda VPN'miz açık. VPN'miz bu VPN. CT VPN. Bitcoin kazdığım için bunu kullanıyorum. Hiçbir şekilde zorluk görmezsiniz. Şuraya etiketlere bastık. Buraya Brasil yazdık. Brasil ya da Kolombiya Biya tarzı şeyler basacağız. Gösterelim. Taslağımızı da şey yaptık. Şimdi hesap kapanmadan nasıl basacağımızı gösterelim size. Hiçbir şekilde zorluk olmayacak. Hesap tamam, bak şimdi bu hesaba nasıl basacağız? Takip et butonuna bastık. Bu önemli. Mesaja bastık. VPN'imiz açık. Kopyala yapıştır dedik, gönderdik. Tamam, bu bir. 9 tane kapanmadan yapabilirsiniz. 9-15 arası falan ama tek seferde.
Bunu tek seferde yapabilirsiniz. Hesap kapatma falan tarzı şeyleri öğren, hani neyse konumuz orası değil. Tek seferde 9 tane bir hesaptan yapabilirsiniz. Yoksa hesabınız kapanır. Çünkü Instagram doğrulayamıyor, hesabı kapatıyor. Doğrulamaya düşüyor. Sonra yapaydan kapanıyor hesabınız. Olay bu kadar arkadaşlar. Tek hesaptan basmak olmaz. Böyle 10-20K'lık hesaplarınız olacak. DM hesaplarınız olacak. 5 hesaptan 5'erli 5'erli basacaksınız 3-4 saat arayla. Öyle işte hesabın düşme olasılığı daha yüksek olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz yararlı videoların devamını istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz ve kanalımdaki diğer videoları izleyebilirsiniz. Gelip Instagram'da da takip edebilirsiniz. Hadi iyi geceler, Allah'a emanet olun.